But that's alright. Hush.
Herkese selam. Meta'nın mı desem? <laughs> Meta. Meta'nın karakteri Miya. Mükemmel bir karakter bu arada diyeceğim de karşıda çok güçlü kahramanlar var. Hanabi olsun, Beatrix olsun, Eudora, Kirit, Blitz. Gerçekten zorlayıcı. Bizde ne tanklı zaten Prem, diğerleri iki tane ormancı. Acaba çarpla nereye geliyor? Ne yapıyorlar ki bunlar ya? İki tane ormancı aldılar, bir tane Gord. Bakalım ne halt edeceğiz. Öncelikle inşallah iyisinizdir bu sağlıklı daha doğrusu düzeltiyorum. Allah söyletti. İnşallah sağlıklı günlere geri döneceğiz. Hepimiz evde tıkıldık kaldık. Allah herkese şifalar ve sağlık versin ya. Daha doğrusu şifalar ve sabır versin öncelikle de. Pandemi herkesi bozdu. Allah'a şükür korona olmadım hiç. Korona geçirmiş olanlar varsa da onlara da öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Şimdi gelelim. Bunlar çok darlıyor bizi. Ama nereye kadar darlayacaksınız bakayım. Şuradan bir stack kasayım ben de. He. Tuttuk onu. Öldü bu. Üstüme bir de dur dur sal bunu. Bir de yengeci de alırım ben. Bu da öldü. Çok iyi, çok iyi. Orada bir tane daha mı kill vardı lan? Dur dur onu sal bana. Tamam bu bizi alır ya. Ağlamazmış lan. Tamam kaç. 3 kill. Mükemmel. Beni bir sal artık ki base atayım. Bu beni korumayacak diyecektim ya. Saldıracak ha. Yürü be gold. Alırsınız ha onu.
Tamam tamam, güzel. İlk başta çok yanlış oynadılar ya. Bu benim avantajım ama bunu düzgün kullanmam lazım. Yoksa bunlar benim ilerleyen zamanda tokat manyağı yapabilir de benim anlamadığım o Hanabi niye o ürüne girmiş ki? Dur bakayım. Aha, yengeç çıktı, alalım mı şunu? Ya sen aldım aldım. Lan! Ya gerçekten mi? Bal mı sürdün bir taraflarını? Ben de kuleye vururum ya. Gördün mü? Son bir vuruş ya. Neyse neyse, 200 gold aldık. Hatta fazlasını bile alacağız şu anda. Şu girdiğim rün çok iyi ya. Eudora sürekli bizde doğal olarak normaldir. 3 kill verdiler ilk başta. Da bunlar tamam da gidin işte. Oyunu buraya taşımayın abi ya. Ona desteğe geldi. Sen 2 saniye bir yok ol bakayım. Aha kill. Birazcık yamyamlık yapmış olabiliriz. Neyse ki şu kuleyi alır mıyım? Dur şu ormanı da alayım gideyim, fazla açgözlülük yapmayayım. Granger uzak dur ya. Neyse çaldım. Aldım ya şimdi bottan minyon alacak aklınca. Geri çekil atsan ne ya? Gerçekten bu çocuğun psikolojisi bozuk ha. Vallahi psikolojisi bozuk. La git. Allah Allah. Aha. Gerçekten tank gibi tank.
Aldık ha. Burayı komple aldık. Mis gibi be. Karşılıklı 3'te 3 attık ha Bratis'le. Ve gidip yine yanlış skill'e vermem. Tamam güzel. İtemimizi çıktık. Tank gibi tank ha. Yam yam gibi korudu beni. Dur gel bakalım. Sen az önce 3'te 3 mü atmıştın? Ben ultimi basmadım mı? 9-1. Oha. Keşke dönüp vursaymışım ya lan. Nasıl pençeleri de var. Belki can çekerdik. Neyse neyse birazcık eşitleniyor. Gerçi bu ne kadar eşit gidebilir ki? Karşı takım biraz daha güçlü gibi. Kaplumbağa alabilir miyiz? Bence alabiliriz. Zaten gel gel. Gelirse de keseriz onu ya. O benim minyonlarıma, yalnız minyonlarıma kuleme gidiyor da. Çalıda birim var. Tamam yok. Hoş geldin Ebu Bekir Sıddık. Gel buraya. Terledim ha. Bir de böyle kafamı uzatıyorum. Sanki adamı ağzımla yakalayacakmışım gibi ya. Dur şu maviyi alalım da. Tam küçüğü bırak kalsın onlara. Çok tehlikeli ya. Aldık aldık aldık. Kayıt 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 kayıt. Hop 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 hop. Bak ben oradayım. Bu ne yapıyor lan? Manyak mı? Bir vahşimiz yok mu peki arkadaşlar? Neredesin? Bence var ha. Şuradan geçer mi ya? Bence gitti.
Yokmuş be. Bu ne yapıyor lan, duvara flash milaş? Bak sabahtan beri çok birazcık kolay mı oldu ya? Lan nereye gidiyorum? Otomatik vuruşa mı aldım? Ne yaptım acaba? Dur bakarım şimdi. Bakın değişen yer. <laughs> İyi ki var ya oyun başı topladık, yoksa bunlar bizim içimizden geçerdi. Hele o Bratz mıdır nedir? Yalayıp yutuyor ya böyle. Şunu ben tuttum mu acaba? Tutamadım bak, arkada Yedora var. Sana niye ikide bir ultisini atıyor? Ah, dur bakayım. Tuttum bunu. Buna bir tek. 3'te 3. Nerede lan? Ya be. Neyse neyse, güzel video oldu ya. Ama birazcık neyse, ben birazcık salayım şurayı da. Vallahi özür dilerim. Oy, iyi ki ultiye basmışım. Minyona kaçırdı onu. Lord'u bırakın be. Sanki mistik maçınız he. Vur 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 Granger, kimse çalmasın onu. Bu nasıl öldü lan orada? Lord'u aldıktan sonra Lord'u öldü, anlamadım ki. 2'de 2. Gerçekten teşekkür ediyorum Türkiye. Neyse bugün yokmuş demek ki payımızda bir vahşi. Ulan var ya orada can çekiştim he. Eğer gördüyseniz tabi. Hadi vur gitsin ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım hasarımız ne kadar olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğendiğinizde beni çok mutlu edersiniz. Bir de son olarak güzel bir yorumunuzu bekliyorum. He. Eleştiri de yapabilirsiniz. Canınız sağ olsun. Mutlaka yorum bekliyorum sizlerden. Manyak. MVP bizde.
Bakalım bakalım hasarımız. Oo, 111K. İyi iyi hasarımız. Evet arkadaşlar. Seviyorum sizleri, görüşmek üzere.